Fransa'da 12.si düzenlenen Dünya Hava Balonu Festivali bir rekora sahne oldu. Rengarenk hava balonlarından tam 343 tanesi aynı anda havalandı ve 2 yıl önceki 326 balon rekoru kırılmış oldu. Evet, Fransa'da her yıl sıcak hava balonu festivali düzenleniyor. Rengarenk yüzlerce dev balon birbirinin ardı sıra havalandı. Ortaya doyumsuz bir manzara çıktı. Gökyüzünde nazlı nazlı süzülen balonlar havada asılı renkli yağmur damlaları görüntüsü verdi. Balonların 343'ü birden havalanınca yeni bir rekor daha kırılmış oldu arkadaşlar. 2 yıl önceki rekor 326 balonun havalanmasıyla kırılmıştı. Gökten kar değil sinek yağdı. Böyle bir şey olur mu demeyin arkadaşlar, haberimize kulak verin. Sakarya Nehri'nde erginleşerek sudan çıkan milyonlarca sinek Sakarya Köprüsü'nü kaplayarak kar görüntüsü yarattı. Sakarya Köprüsü yakınlarında her yaz mevsiminde toplanan söğüt kelebeği olarak da bilinen milyonlarca bir gün sineğinin ışık altında uçuşu köprüde kar görüntüsü oluşturdu. Yaklaşık 2 saatlik uçuşun ardından ölen milyonlarca sineğin köprü ve çevresinde düştükleri yerde kalın bir tabaka oluşturması nedeniyle oluşabilecek kazalara karşı önlem alan yetkililer sineklerin toplanmasını engellemek için köprü üzerindeki sokak lambalarını kapattı. Köprü üstündeki sinek yoğunluğunun hafta boyunca sürmesi bekleniyor. Evet, Gözde ablanız sizin için yazın neler yemememiz gerektiğini inceledi. Önce röportajımızı izliyoruz.
Enes, yazın öğünlerde hangi besinleri tüketiyorsun?
Sabahları genellikle dengeli beslenmeye çalışıyorum. Çünkü güne dinamik başlayacağım.
Çay, ekmek, domates.
Sağlıklı şeyler, zeytin, peynir gibi.
Reçel, yağ, bal.
Yumurta, zeytin.
Öyle mi bir şey yemiyorum.
Serinlemek için dondurmamı yiyorum.
Tavuk. Yanında patates de oluyor.
Yani her şeyi yiyorum.
Bir de süt içiyorum. Meyve suyu.
Akşam yemeğinde ağır yemekler yiyorum.
Patates kızartması. Kızartma, karpuz, ekmek, kola.
Çorba, pilav, patates.
Annem yemek hazırlıyor. Pilav, fasulye ne varsa onlardan yiyorum.
Sebze falan yiyorum yine. Hem de serin oluyor yani.
Bir de kayısı.
Şimdi haberimizi izleyelim arkadaşlar, ne dersiniz? Kahvaltı günün en önemli öğünü. Kızartma yerine kahvaltılık ürünler yiyin arkadaşlar. Sıcak havalarda vücudun en önemli ihtiyacı sudur. Susamayı beklemeden bol bol su tüketin. Bu sıralar gıda zehirlenmelerini sık sık duyuyoruz. Arkadaşlar aşırı yağlı ve şekerli yiyecekleri çok fazla yemeyin. Dolabınızdan süt ürünleri hiç eksilmesin. Vitamin ve mineral içeriği yüksek bol bol meyve ve sebze yiyin. Akşam yemeklerini çok geç yemeyin arkadaşlar. Ağır yemekler yerine ızgara, haşlama türü yiyecekleri tercih edin diyoruz. Ladin ve kayın ormanları dünyanın en güzel sularının aktığı dereler. Karadeniz'in doğa harikası Gözde Turizm Merkezi Ayder bugünlerde oldukça yoğun. Yayla farklı bir ortamda ve doğayla iç içe tatil yapmak isteyenlerin ilk tercihlerinden. Yemyeşil yamaçlarıyla cennet görünümünde bir yöre Ayder. Fırtına Vadisi boyunca eşi bulunmaz doğal güzellikler var. Ayder Yaylası'nda bugünlerde iğne atılsa yere zor düşer arkadaşlar. Bu eşsiz turizm cenneti her yaz olduğu gibi doğa sever turistleri ağırlıyor. Yoğun ilgi ve tesislerdeki doluluk turizmcileri memnun ediyor. Tek sorunsa zaman zaman ortaya çıkan elverişsiz hava koşulları. Ayder Yaylası'nda Haziran ayında başlayan turizm sezonu sonbaharın kışa döndüğü günlerde sona eriyor. Susuzluktan ölen köpeği görünce sokak hayvanları için otomatik suluk icat etti. Manisalı hayvansever şehir şebekelerine ya da hidrofora bağlı sistemle sokak hayvanlarına kesintisiz su sağlayan suluk geliştirdi. Manisalı Arif Koçak'ın üretim hikayesi yaşadığı mahalledeki köpeğin susuzluktan ölmesiyle başladı. İşsiz olan Koçak girdi atölyeye, yaz aylarında su bulma sıkıntısı çeken hayvanlar için otomatik bir suluk icat etti. Sistem şehir şebekesine ya da hidrofora bağlı çalışıyor. Bu suluktan içen hayvanlar içtikçe suyu eksiltiyorlar. Suluk biten suyu hemen şehir şebekesinden geri çekiyor ve suluğu dolduruyor. Böylece hiç su bitmemiş oluyor arkadaşlar. Çok güzel bir çözüm. Denizin üstünde yürümeye ne dersiniz arkadaşlar? Bu hayali Muğla'nın Marmaris ilçesine bağlı Orhaniye köyündeki Kız Kumu'nda gerçekleştirebilirsiniz. Her gün binlerce kişinin yürüdüğü Kız Kumu artık koruma altında.
Marmaris Orhaniye'deki Kız Kumu kıyı oku olarak adlandırılan bir doğal oluşumun sonucu dalga ve akıntıların kıyıdan kum taşımasıyla meydana gelen Kız Kumu ziyaretçilerine adeta denizin üzerinde yürümeyi vaat ediyor. Ancak aşırı ilgi nedeniyle kumun dağılması yöre halkını ve çevrecileri tedirgin ediyor. Özel Çevre Koruma Kurumu önümüzdeki günlerde girişlere konulacak turnikelerle ziyaretçileri sayısını kontrol altına alacak. Bununla ilgili sit raporu beklenirken çevreciler Kız Kumu'nda daha geniş önlem alınmasını istiyor. Evet, Tayland'da bir hayvanat bahçesinde kaplan yavruları ile şempanzenin dostluğu görenleri hayrete düşürüyor. Şempanze yavrulara kelimenin tam anlamıyla babalık ediyor. Bu manzaraya tanıklık edenler şaşkınlıklarını gizleyemiyor. Dodo isimli erkek maymun henüz birkaç aylık olan yavru kaplanlara baba şefkati gösteriyor. Tayland'daki hayvanat bahçesi Dodo ve manevi yavrularını görmek isteyenlerle dolup taşıyor. Dodo yavrulardan vakit buldukça ziyaretçilere ilgi çekici gösteriler de sunuyor. Evet, 2,5 yaşındaki şempanze yavrularla zaman zaman oyunlar da oynuyor. Ancak bu mutlu aile tablosu uzun süreli olmayacağa benziyor. Zira şimdiden şempanze babalarının boyunda olan yavrular büyüdüklerinde kendilerine daha uygun bir kafese yerleştirilecekler. Evet arkadaşlar, bugün gazete okuyamadıysanız dert etmeyin. Biz sizin için okuduk ve kısa kısa haberler hazırladık. Evet arkadaşlar, işte günün beklenen panosu da geldi, haberlerimiz de geldi ve ilk haberimizle başlıyoruz. Yüzlük Kraliçe yazıyor başlık olarak haberimizin. 100 yaşındaki Thelma Şirimşair, Amerika'nın Alabama eyaletinde güzellik kraliçesi seçildi. Bir huzur evinde gerçekleştirilen güzellik yarışmasında 9 finalisti geride bırakan Thelma çok mutlu olduğunu söyledi. Uzun seneler diliyoruz ve tebrik ediyoruz kendisini ve sıradaki haberimize geçiyoruz. Yalnızlık hissetmesin diye yazmış haberimizde. İngiltere'nin Devon kentinde annesi tarafından terk edilen minik ördek yavrusu Doğal Hayatı Koruma Derneği tarafından koruma altına alındı ama yavru ördek sürekli annesi ve kardeşlerini görmek istediği için huzursuzmuş arkadaşlar. Veterinerler yavrunun bunalıma girmemesi için kafesinin içine aynalar yerleştirmiş. Böylece yavru ördek hayatta kalacak ve yetişkin bir yaşa gelince de doğaya yeniden salınacakmış. Ve son haberimize geçiyoruz. Klimalı ceket yapılmış arkadaşlar. Çok ilginç. Japon bilim adamları özel pervanelere sahip klimalı ceket üretti. Bu özel ceketler özellikle Mart ayında yaşanan deprem ve tsunami felaketinden sonra tasarlandı. Ceketin arka kısmında bulunan pervaneler bünyeyi serinletmeyi sağlıyor. Özellikle elektrik sorunu yaşayan ülkeler bu tasarımı almak için satış rekorları kırıyormuş.
Ve bakalım spor dünyasında neler oluyor? Hızlı bir spor turu atıyoruz. Binicilikte 46. Atatürk Kupası düzenlendi. Yarışmayı kazanan Candy Boy isimli atıyla Evren Alam oldu. Alam bu kupadaki ilk zaferini elde ederken geçen yılın birincisi Hüsnü Dinç, Kiara adlı atıyla ikinci sırayı aldı. Ve Türkiye Motosiklet Pist Şampiyonası'nın 4. Türkiye Süper Moto Şampiyonası'nın ise 3. ayak yarışları İstanbul'da yapıldı. Motosiklet Federasyonu Başkanı Bekir Yunus Uçar, MotoGP yarışlarını İstanbul'da düzenlemek istediklerini belirtti. Evet, A Milli Basketbol Takımı 2011 Avrupa Basketbol Şampiyonası'nın hazırlıklarını sürdürüyor. İkinci etap çalışmaları için İtalya'ya giden milliler yurda döndü. Ve Türkiye Atletizm Süper Lig final yarışmaları Ankara Naili Moran Atletizm sahasında yapıldı. Enka Spor Kulübü'nün hem erkek hem bayanlarda ikinci olduğu yarışlarda 5 branşta Türkiye rekoru kırıldı.